Sayın Adnan Oktar'la mücadeleye girmiş bir İngiliz derin devleti var. Yılların tecrübesini sahaya yansıtmışlar. Her türlü iftirayı medya ile peş peşe sıralıyorlar. Türk insanının sinir uçlarına dokunmayı çok iyi biliyorlar. Çocuk tacizi, kadına şiddet, vatana hıyanet, askeri kötüleme, kara para aklama, FETÖ'yle işbirliği, şantaj ve bunun gibi resmi iddianamede bile olmayan onlarca akıl almaz iftiralar.
Bu yabancı bir yapılanmanın bir parmağı mı var acaba?
Aslında tabii ki İngiliz Derin Devleti, yani buraya gelen heyetin de asıl konusu bendim. İlk geldiklerinde zaten direkt benden konuya girdiler ve birçok devlet kurumuna giderek beni şikayet ettiler. Bunlar çeşitli makamlara giderek benim durdurulmamı, televizyon kanalımın kapatılmasını, hatta mümkünse tutuklanmamı tavsiye eder mahiyette konuşmalar yaptılar. Bunları biliyorum. Zaten inkar da edemezler. İngiliz Derin Devleti hakkında iki kitap çıkarttık biliyorsunuz. Kalın iki cilt kitap. Ondan sonra bu müthiş hızlandı. İngiltere'den heyetlerin gelmesi çok hızlandı.
Ceylan Özgül Beyaz T V'de İngiliz M I altı istihbaratçılarını Türkiye'ye getirdiğini ve siyasetçilerle görüştürdüğünü açıklıyor.
Benim buraya, benim buraya e, getirdiğim ve buradaki politikacılarla, burada devletimizle, Cumhurbaşkanımızla görüştürdüğüm ve onların davetiyle gelen insanlardır.
İnternette merak edilen konulardan biri de devletin istihbarat servisi varken Ceylan Özgül'ün böyle bir aracılığa neden ve nasıl girmiş olduğu. İngilizlerle aynı gelincik sembolünü kullanan Ceylan Özgül'ün getirttim dediği M I altı istihbaratçılarından biri olan Barones Neville Johnson, Türkiye'nin kendi yolunda gitmesine izin vermeyelim ve müdahil olalım dediği ve başkanımız hakkındaki çirkin ithamları.
When he calls the coup, you know, God's gift, uh, it does rather indicate that he sees it as a political opportunity. Well, I, I would, as I was just saying, I think that now is the moment to intervene in the relationship. Let's not leave Turkey to, you know, just go.
İngiliz derin devleti mi savaş çıkartıyor sizce?
Ee, güzel yüzlüm dünya tabii böyle başıboş değil. Adamlar ülkeler durup durup savaş falan çıkarıyor. Tabii organize bir hareket var. Orta Doğu'nun bölünmesi de bir planla olmuştur. İngiliz Derin Devleti kitabıma internetten bakın ve detayları öğrenin. Çok hayati bu. Yani İngiliz Derin Devleti'ni bilmeyen hiçbir şey bilmiyor demektir. Yani dünyadaki en vahim konu İngiliz Derin Devleti'dir. Bak dünyada halen en vahim, en tehlikeli konu İngiliz Derin Devleti. Yani P K K falan onların çocukları. DAEŞ, FETÖ, İngiliz Derin Devleti'nin çocuklarıdır bak bunlar. İngiliz Derin Devleti'nin çocukları ve dünyanın her tarafında bunlar yüzlercedir. İngiliz Derin Devleti'ni öğrenmeyen bir insan Hiçbir şey bilmiyordur. Hiçbir mücadeleyi yapamaz. Hiçbir mücadelenin neden olduğunu da anlayamaz. Ne P K K'yı anlayabilir, ne DAEŞ'i anlayabilir, ne Orta Doğu'nun paramparça olmasını, ne Irak'ın, Suriye'nin parçalanmasını. Perdenin arkasını göstertiyoruz biz, perdenin arkasını. Katili tanıtıyoruz. Katili kimse bilmiyor. Katil İngilizlerin devletidir. Bakın beş cilt kitap hazırlıyorum ya, binlerce belge sunuyorum. Yani on belgeyle biter bu iş. on belgeyle. Ben binlerce belge sunuyorum. beş cilt kitap.
I worked for the British Foreign Office. I, I became a British ambassador. I was a British diplomat for twenty years. The British government is deeply, deeply immoral. They don't care how many people they kill abroad if it advances them in a state, which is a danger in the world, a rogue state.
Amerika ile İngiltere tek devlettir. Amerika İngiltere'nin bir eyaletidir. Amerika'yı İngilizler kurmuştur. Ben bunu kitap olarak hazırlıyorum. Binlerce belge var. Çok net. İsrail de İngilizler kurmuştur. Amerika'yı da. Kanada da öyle. Ya bunlar hep İngiltere'nin eyaletleridir. Sanki ayrı gayrıymış gibi. Amerikan parası demek İngiliz parası demektir. Amerika'yı kullanır sadece. Onlar köylü görürler onları. Gariban görürler. Onları kullanırlar. Savaşa sokarlar. Efendim askerini kullanırlar. Tehditte kullanır. Yani İngilizlerin devleti bir mafya örgütlenmesidir. O mafyanın adamı gibi görürler Amerikalıları. Gider soygun yaptırır ona. Yahut kan döktürür. Veyahut savaş çıkarttırır. İslam alemini yerle bir ettirir. Bunu fark etmeleri için, anlamaları için uzun süreden beri anlatıyorum. İngiltere'nin etkisini kavradı. Önce hiç bilmiyorlardı. Kavradı fakat daha hala akılları Amerika'ya gidiyor. Kardeşim, bir eyalettir. İngiltere'nin bir eyaletidir Amerika. Bunu bilecekler.
Amerika nedir, kimdir? Valla işte beyni İngiltere'dir, kalbi de İsrail'dir diye bir söz var biliyorsunuz.
A B D'nin dış politikasını zannederim yayılmacı ve kaos imalatçısı İngiliz aklı yönlendirmektedir.
Bakın şimdi İngilizlerin devletinin elemanları dikkatlice baksın, mümin kardeşlerimize baksın. Şimdi görüyor musunuz? Bu kitap ikinci cilt ve tuğla kalınlığında. Hani İngilizlerin devleti yoktu? Bak bu ikinci cilt. Daha hala bitmiyor belgeleri yayınlamamız. Beş ciltte bitecek.
İngiliz Derin Devleti, Deccaliyetin ne kadar amansız ve muazzam genişlikte bir yapı olduğunu bu kitap açık açık ispat ediyor. Ve birinci cilt zaten çok kapsamlıydı. İkinci cilt de çok kapsamlı. Üçüncü, dördüncü ve beşinci ciltlerde çok kapsamlı olacak. İngiliz Derin Devleti'nin iç yüzünü kardeşlerimiz internetten ücretsiz olarak indirip izleyebilirler. Ama bence kitap olarak bulundurmak çok hayati. Çünkü Deccal bu kitabı gördüğümde adeta felç geçiriyor, ben söyleyeyim. Çok ızdırap duyuyor.
Kimileri üst aklın İngiltere olduğunu söyler. Ben de açıkçası bu tezi ciddiye alan ve önemli olduğunu düşünenlerden birisiyim yani. Bütün işlerin içindedir. Hatta şöyle söyleyeyim, başındadır. Başındadır ama hani der ya, karda yürür iz bırakmaz. Aslında bu sözün tam oturduğu ülkedir yani İngiltere. İngiltere Amerika'nın da üzerinde bir akıldır yani.
İngiliz Derin Devleti'nin güç sahibi olması ta Adem devrine dayanır. Yani hep negatif gücün bir organizasyonu olmuştur. Habil Kabil kıssasında bile bir kardeş Deccal'dir, bir kardeş de Mehdiyet'i temsil eder.
Deccal'in sayısız planları vardır. Ordusu isteksiz kölelerden oluşur. Yanında gergedan ve fil orduları vardır. Büyük Deccal kuzeyden çıkacaktır. Ben Deccal'i bir adada gördüm ki zincirlere vurulmuştu. Hadislere en çok uyan ülke İngiltere'dir. İngiltere kuzeyde bulunan bir ada ülkesidir. Gergedan ve fil İngiltere'nin kullandığı sembollerdendir. Nitekim İngilizlerin devleti İkinci Dünya Savaşı'nda filleri alçakça ve acımasızca Müslümanlara karşı kullanmışlardır. Aynı zamanda Rumi olan İngilizlerin devleti üyeleriyle şifreli ve gizli mesajlaşmalarında Mesnevi'deki dili kullanırlar. İngilizlerin devleti hadislerde dikkat çekildiği gibi her yerdeyiz ama bizim ne olduğumuzu anlayamazsınız anlamında Mesnevi'deki fil sembolünü kullanırlar. Mesnevi'deki İngilizlerin devleti sembolü olan filin hikayesi şöyledir. Bir fili halka göstermek için getirip karanlık bir ahıra kapattılar. Hayvanı görmek için o karanlık yere bir hayli adam toplandı. File ellerini sürmeye başladılar. Birisi eline hortumunu geçirdi. Fil bir oğlağa benziyor dedi. Başka biri filin kulağını yakaladı. Fil yelpaze gibi bir hayvan dedi. Filin ayağını yakalayan ise fil bir direğe benziyor dedi. Herkes filin neresine dokunduysa ona göre anlatmaya başladı. Herkesin elinde bir mum olsaydı sözlerinde aykırılık kalmazdı. İşte İngilizlerin devleti tıpkı Mesnevi'de bahsedilen fil hikayesi gibi tüm dünyayı başka devletlerin arkasından yönetir. İnsanlar kahrolsun Amerika, İsrail, FETÖ derken İngilizlerin devletinden kimse bahsetmez. Bu derin devlet dünyaya kabus gibi çökmüştür. Şu an Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren, Türkiye'deki darbe girişimlerini ve intihar saldırılarını yaptıran İngiliz derin devletidir.
Deccal'ı koruyup gözeten ülke İngiltere'dir. Peygamberimiz diyor ya, Deccal bir adadadır hadiste. İngiltere'de bir ada. Ada ülkesi. Değil mi? O, o adada diyor palazlanır Deccal. E, Darwinizmin çıktığı yer Allahsızlığın, Allah'ı inkar eden dünyanın en büyük Allahsız hareketi. Yani dünyanın tarihinin tek ve en büyük Allahsız hareketi Darwinizm'dir. İngiltere'den çıkmıştır. Dünya derin devleti İngiltere'dedir. Londra'dan yönetilir dünya derin devleti. Yani, yani Deccaliyet daha Türkçesi. E, Deccal'i barındıran bir ülke olduğu için e, İngiliz halkını